<clears throat> Ana. Mobilden oynadığım için böyle ya.
Gatu deneyim. Size doğru cevaplar sağlar.
Ne yapayım?
Detaylı açıklamalar sunar.
Ne yapayım?
Zor.
Red Room. Easy oynayalım. Dark kapalı. Preset böyle kalsın. Ee, G M M oynuyorum, haberiniz olsun. Başka kimse yok ama. Bir gri odaya bakalım. Şuraya bakalım. Weapon key varsa onu bulalım. Gri. Ne? Dur.
Geliyorlar.
Şurayı açmadım.
Kanal otuz sekiz için elli lastiği takıyorum arkadaşlar. Bakalım patlayacak mı? Lütfen patlayacak mı? Sizler de lütfen telefonlarınızın sesini sonuna kadar açın arkadaşlar. Telefonlarınızın sesini sonuna kadar açın. Evet, geliyor chat. Vallahi geliyor arkadaşlar. Herkes şöyle bir o yapsın chat'e. Haydi bakalım. Herkes o yapsın arkadaşlar. Oo. Vallahi bu sefer patlayacak ya. Bu sefer patlayacak arkadaşlar. Düşünüyorum bu sefer harbiden patlayacak. Oğlum patlayacak, harbiden patlayacak arkadaşlar.
yüz yirmi saniye.
Açıldı iyice ben de.
Oo, Granny canlanmadan halledelim şunu.
Oğlum bir dakika lan, şurası gene açıldı arkadaşlar. Oha bir dakika chat. Harbi patlayacak ha.
Gelir birazdan.
Arkadaşlar patlama geliyor. Haydi bakalım.
Çık işte.
Hazır mısın sen de?
Oha. Oha lan. Arkadaşlar oha oğlum. Oha hala patlamadı. Arkadaşlar hala patlamadı lan. Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. Hala patlamadı vallahi. Evet devam. Ee, bıdı bıdı bıdıdan on bir lastik gelmiş. Bıdı bıdı için arkadaşlar on bir lastik takıyoruz. Hadi bakalım. bir arkadaşlar, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz arkadaşlar şöyle on, on bir. Evet on bir lastik. Bıdı bıdı içinde on bir lastik takıyoruz arkadaşlar. Peki şimdi patlayacak mı?
Çok sessiz kalmışım.
Oo. Arkadaşlar yemin ederim şu an inanılmaz sert. İnanılmaz sert arkadaşlar. Devam ediyoruz ki hızlı bir şekilde devam arkadaşlar.
Nerede la bu?
Yayında like atın. Ardından chat'e isminizi yazın.
Ön gidiyor. Vurabilir miyim?
Sizler için bir lastik takayım arkadaşlar. Sadece ama sadece süper chat atanlar için kanka.
Oo, vurdum.
Süper chat'in miktarına göre topa lastik takıyorum kanka.
Aşağı düştü ya.
Evet arkadaşlar lastik taktınız bir şekilde.
Vurdum.
Evet yayına like atanlar kimler arkadaşlar? Cuma taktınız bir şekilde. Atan arkadaşlar oğlum vallahi patlayacak chat.
O şey. Şunun olduğu yerdekini de kıralım.
Atanlar kim söyle? Evet Eren taktınız bir şekilde Ali Eren.
Sonra bir şeyler yaparız.
Ondan sonra Bilal arkadaşlar Bilal.
Şuradan girelim.
Evet Runikan. Ondan sonra Serkan. E, Metin. E, Esra Çağrı.
Special key var.
Bir dakika. Evet başka Halil taktınız bir şekilde.
Special key benim bir işime yaramaz.
Bilal arkadaşlar. Ondan sonra e, Golem.
Ben Granny ile oyun oynuyorum.
Melis. E, Halil Sahip.
Tipe bak.
E, Ömer. E, Dilan arkadaşlar şöyle. Çınar Yiğit Pekdemir.
Abi Scary River'ı düşürelim.
Abi. on bir lastik geldi arkadaşlar.
Scary sus!
Oğlum belki bu on bir lastik son noktayı koyacak. Arkadaşlar Yiğit Pekdemir on bir lastik geldi.
Scary River'ı
Hemen takıyorum şey. Bir arkadaşlar. iki, üç, dört, beş, altı, yedi arkadaşlar.
düşürmeyi unuttum. Canlanmaz daha bu. <laughs> Bu da canlanıyormuş arkamdan.
Şöyle sekiz, dokuz, on ve on bir lastik.
Vup!
Çınar Pekdemir için on bir lastik takıyoruz arkadaşlar.
Sıraç sesini kız.
Haydi bakalım bismillah.
Sıraç sesini kız.
Belki bu sefer patlayacak.
Sıraç.
Çınar eğer patlarsan var ya.
Sıraç.
Evet kanka.
Sesini kız.
Hadi bakalım geliyor arkadaşlar. Bismillah.
Canlandı mı? Canlanacak.
Hayır olmadı arkadaşlar. Çok daha ihtimal yüksek şu an.
Canlanıyor.
Oo. Evet patlamadı. Devam ediyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz hızlı bir şekilde. on
Canlanıyor herhalde.
बड़ा मजा आने वाला है guys. Granny grandpa दोनों आएंगे। वो देखो ग्रैंडपा भी आ रहा।
Hadi.
आ गई granny guys, granny आ गई। चैट मुझे यहाँ से ग्रैनी कुछ नहीं कह सकती। रेहान स्पैम नहीं करो। हाय सेरा, हाय गगन, हेलो अब्दुल्ला आ गया, आ गया ग्रैंडपा भी आ गया। चलो कौन कौन चाहता है मारते guys granny grandpa को एक साथ? जल्दी से बताओ। ग्रैनी और ग्रैंडपा को एक साथ मार दूं? जल्दी से बताओ गाइस, जल्दी से बताओ।
Bunun burada. Sen sesini kız şunu. Bunun burada şeyleri var. Oğlum kaç dakikadır yayındayız la?
Pomparita. Hmm. Ben başka silahla yapacağım bir şey var mı? Şu kanalizasyondaki şeyi yapalım mı ya? Çok istiyorum yapmak. Kanalizasyona gideceğim ben. Oo, kuşun olduğu odadan yapılıyor herhalde. Hı, buradan evet. Tekte gelir mi? Dur. Oğlum vuramadım ya. Ben vurmayacağım ya. Riske. Evet. Bunu nerede bu? Arkadaşlar yayını burada bırakıyoruz. Görüşmek üzere.
Abi.